Oh. Sabah olmuş lan. Şöyle bir havuza dalma vakti. Oh. Güne en güzel başlamanın yolu havuza dalmaktır, değil mi? Yalnız benim vücut biraz eridi. Bayağıdır spor yapmıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir günle daha karşınızdayım. Uuu, güneş tam tepede lan. Fena vuruyor. Bugün okul yok. Yatış var. O yüzden böyle birazcık havuzda yüzeceğim bir saat iki saat. Ondan sonra gidi... Aa! Telefonum donumda mıymış lan? Bir dakika bir dakika. Mesaj geldi oğlum. Bu kim lan? Allah Allah. Bilinmeyen numara. Ailenle ilgili gerçekleri öğrenmek istiyorsan sana attığım konuma gel. Not. Yalnız gel, silahsız gel, kimseye haber verme. Ailemle ilgili gerçek derken ayrıca komşunun iki kızı orada ne yapıyor lan? <laughs> Neyse. Sanırım takılıyorlar. Ailemle ilgili ne gerçek ola ki? Allah Allah. Kim attı lan bu mesajı? İlginç. Ne olabilir ki lan? Lan? A- Arzu? S- sen misin? <laughs> Ben niye eğildiysem? Sen misin?
Ay, hay Allah kahretsin ya. Yakalandım.